Ertuğrul İncekul'un kaleme aldığı Dev Adam başlıklı yazısında Yusuf Pekmezci tek başına himmeti insanlık olan bir yüce ruhtur. Tek başına hizmetin ispatı ve hikayesidir. Böylesi bir dava adamına sahip olan dava talihlidir. Yusuf Pekmezci tek başına himmeti insanlık olan bir yüce ruhtur. Tek başına hizmetin ispatı ve hikayesidir. Yusuf Pekmezci ağabey 1939'da Konya Beyşehir Üzümlü'de dünyaya gelir. 1951'de ilkokul okumak için İzmir'e gider. Askerliğini Isparta'da yapar. Sonrasında İzmir'de mutfak eşyaları ve porselen satışı yapan mağazasında ticaretle uğraşır. Evlenir, 3 kızından bir de oğlundan 15 torun sahibi olur. Fethullah Gülen'le ilk İzmir'e geldiği yıllarda tanışır. Kestanepazarı Öğrenci Yurdu'nda yönetim kurulunda bulunur. Hayırsever bir insandır. Bozyaka yurdunda hizmetin ilk yıllarındaki bir hatırası Yusuf Pekmezci'nin nasıl bir yüreğe sahip olduğuna delil niteliğindedir. Yaşanan bir takım ciddi sıkıntılar ve çevresindeki arkadaşlarının kendisini anlayamaması yüzünden Hoca Efendi çevresindekileri terk etmeye karar verir. Bavulunu toplar. Bunu gören Halim Baba hemen Yusuf Pekmezci'ye gelir ve Hoca Efendi'yi ancak sen durdurabilirsin der. Hızlıca Bozyaka yurduna gelen Yusuf Pekmezci, Hoca Efendi'nin önüne kendini atıp "Senden önce rahat rahat uyuyordum. Geldin düzenimizi bozdun. İnsanların neslin derdiyle artık uykularım kaçıyor. İlk kez böyle bir şey tattık. Şimdi bizi bu dertlerle bırakıp gidemezsin" der. O tok sesiyle ve Hoca Efendi'yi kalmaya ikna eder. Kazakistan'a ilk gidenlerden. Hizmetin ilk yıllarında önemli her faaliyetin içinde yer alır. Öncülük yapar. Kahve sohbetlerine de ilk gidenlerdendir. Kazakistan'a 4 kişiyle 1991 yılında ilk önden giden atlılardandır. Kendi deyişiyle biz 4 cahildik diyor Yusuf Pekmezci. Kazak diyarında 15 yıl aksiyon dolu ama çok verimli yıllar geçirir. Kazakistan'a gider gitmez Eğitim Bakanlığı'nın yolunu tutarlar ve okul açmak için hummalı bir çalışmaya girişirler.
Yetkilileri Türkiye'ye getirirler, yurtları, özel okulları gösterirler. Hem Türkiye resmi müfredatına uyumlu, hem de Kazak tarihi ve kültürüne uygun olan okullar açılmasının ilk adımlarını atarlar. Arkasında 28 okul ve nice mezunlar bırakarak Türkiye'ye istemeyerek geri döner. Bugünlerde Kazakistan'da yaşanan olaylar, Rusya'nın devamlı müdahaleleri ve hala demokrasiye bir türlü tam geçiş yapılamaması da üzücü. Hizmet okullarına yeterince sahip çıkabilirlerse Orta Asya'nın da makus kaderinin değişeceğine inanıyorum. Yusuf Pekmezci gibilerin maddi beklentileri yoktur. Pragmatik değillerdir. Tek çıkarları rızasına talip oldukları Rabbi hoşnut etmek, insanların sevgi etrafında kenetlenmesi ve gelecek nesillerin daha temiz, ahlaklı bir toplumda yaşamaları idealidir. Okul Adam. Yaradan'ı gerçekten seviyorsan, insan olarak her varlığa samimi bak. Kalp kırma. İnsanı olduğu gibi kabul et. Biz komünisti de, ateisti de kendi evladımız gibi kabul ettik, diyor gönlü güzel. Nebi gönüllü diğer kam adam. 30 ülke ve neredeyse Türkiye'de gezmediği il kalmayan bu okul adam, hep gençlere sahip çıkma, imkan sunma peşinde ömrünü geçirmiş. İnsanlığa nakış nakış huzur ve saadet projeleri sunma yolunda çırpınıp durmuştur. Yusuf Pekmezci gibiler, ıssız dağ başlarında insanlık türküleri söyleyen kara sevdalılardır. Kendi olarak var olan, kendi nakşını günümüze çalan hem olgun bir birey hem de arkadan gelenlere yol açan takım adamlarıdır. Damla iken derya olmanın, dolayısıyla da ölümsüzlüğe ermeyi erken keşfedenlerdir. Kendini anlama yolunda tepeler aşmış, başkalarını anlamaya kendini adamış hasbi ruhlardır. Zenginliğin mal biriktirmek, yığmak değil, cömertçe insanlara harcamak olduğunun bilincinde gerçek zenginlerdir. Şimdi 82 yaşını aşkın Alzheimer, tansiyon, amnezi ve kemik erimesi hastalıkları ciddi bilinç kaybı ile günümüz güce tapanları tarafından ismiyle aynı medresede Buca Kırıklar Cezaevinde alıkonulmuştur.
Özgürlüğü ve en temel insani hakları elinden alınarak en zirve noktada zulme maruz bırakılmıştır. Evet, güç insanı tutarsızlaştırabilir. Ahlaki değerlerini yedirebilir. Sözü bir kez daha gerçek oluyor. Yusuf Pekmezci'yi şu dönem siyasileri çoğu iyi tanırlar. Evinde yemek yiyenleri vardır. Ancak yoğun bakımdayken bunca hastalığına rağmen tahliye verilmesine yardımcı olmadılar. Bu da onların talihsizliği. Hazreti Mevlana'nın şu satırlarıyla noktalayalım. Yaraların ışığın içeriye girdiği yerdir.